Evet, hayırlı, hayırlı günler arkadaşlar. Hayırlı akşamlar olsun hepinize. Evet, bu güzel akşam vaktini arkadaşlar e, gelişmelerle aldığım detayları inşallah aktaracağız. Şöyle etrafı göstereyim arkadaşlar. Evet, güzel bir yaz günüydü arkadaşlar. Şöyle e, dışarı çıkalım dedik. E, Avdumuzu evvelallah arkadaşlar dışarıdan süreceğiz. Biraz gürültülü olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Evet, şöyle rüzgar durumuna başlayalım ki arkadaşlar e, maşallah sıcak hava yine bayağı etkiliydi bugün. İstanbul'da birçok şehrimiz arkadaşlar bugün oldukça sıcaktı. İstanbul'da oldukça nemli bir sıcak bir hava vardı arkadaşlar. Evet, şöyle rüzgar durumuna bakalım inşallah bir Poyraz arkadaşlar e, görürüz bakalım. Evet, yarın Ege açıklarında arkadaşlar e, Poyraz biraz karayel yönünden arkadaşlar kuvvetli olabilir. İnşallah böyle bir ihtimal var. E, İstanbul'da biraz şöyle hafif Poyraz arkadaşlar etkili olabilir. Yine iç bölgelerde de öğleden sonra ve akşama doğru biraz e, hafif kuvvetli arkadaşlar inşallah ihtimal olabilir Poyraz. Perşembe günü, e, Cuma günü geçtiğimizde ise şöyle Poyraz arkadaşlar inşallah biraz daha etkili olmaya başlayabilir. E, Poyraz'a inşallah arkadaşlar bayağı ihtiyacımız var. İnşallah Allah'tan po kuvvetli Poyraz alırız. Evet, şu anda hafif görünüyor arkadaşlar. İnşallah bakalım e, kuvvetlenir diyelim. Evet, e, pazar günü arkadaşlar biraz daha inşallah kuvvetlenir gibi Poyraz. Evet, pazartesi, salı ayın yirmi üç yirmi dördü arkadaşlar yine evvelallah Poyraz biraz daha etkili olabilir. Marmara ve Ege'de çok e, kuvvetli beklenmiyor şu anda. Evet, şöyle yağmur durumuna bakalım arkadaşlar. Sürekli güncellenen, değişen bir hava var. Evet, bugün Trakya'da arkadaşlar hafif kısa süreli lokal e, Trakya'da Tekirdağ çevresinde gök gürültülü sağanak yağış görülmüştü arkadaşlar. E, radardan baktığım kadarıyla. Evet, yarın ise şöyle arkadaşlar bakalım. Öğleden sonra özellikle gök gürültülü fırtınalar nerelerde etkili? Evet, Akdeniz'in yüksek kesimleri arkadaşlar, iç kesimleri, kıyısı, belki kıyısı da görebilir ama kıyısında pek beklenmiyor. Gök gürültülü yağış ihtimali var arkadaşlar. Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Orta Karadeniz'de. Ama yağış az arkadaşlar. Yani gök gürültülü fırtına olsa da yağış az. Kuvvetli bir sistem bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani kuvvetli bir sistem bakalım inşallah ne zaman göreceğiz. Çünkü gök gürültülü fırtına arkadaşlar yani yağış olmasa da görünüyor bazen. Çok hava çok sıcak olduğu zaman. E, hava sıcak ve fırtınalı olduğu için arkadaşlar en üst seviyede soğuk olduğu için gök gürültülü fırtına görünüyor arkadaşlar. E, yağış şu anda pek yok gibi.
Evet, Cuma günü geçtiğimizde ise arkadaşlar şöyle Karadeniz'de, Orta Karadeniz özellikle Doğu Karadeniz'in iç kesimleri bayağı gök gürültülü arkadaşlar. Şimşeklerle birlikte inşallah yağış ihtimali var. Evet, Mersin'in yüksekleri arkadaşlar, Kuzey Adana'nın yüksek kesimleri. Evet, şöyle baktığımızda ise Bozyazı çevresi arkadaşlar. Yağış inşallah e, Cuma günü gün bekleniyor. Evet, şöyle yağmur durumuna bakalım arkadaşlar. Çünkü daha ön, e, ön planda olan yağmur durumu. Evet, cumartesi yine arkadaşlar Doğu Karadeniz'de e, yağışlar görülebilirken Samsun çevresinde de yine sağanak yağışlar aralıklarla arkadaşlar etkili olma ihtimali var. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar asıl sistem inşallah Balkanlar üzerinden pazar gününden itibaren bir e, sürekli değişiyor arkadaşlar. İnşallah bakalım yurdumuza gelecek mi? E, şu Balkanlar üzerinde bayağı kuvvetleniyor arkadaşlar. Evet, şöyle ayın yirmi ikisine geçtiğimizde ise e, arkadaşlar bir ki şöyle daha bir yağışlı havalar görülebilir inşallah lokal olarak. Ama yine de arkadaşlar yağış çoğunlukla az görünüyor şu anda önümüzdeki günlerde. E, yani sıcak ve yağışsız diyebiliriz. Ama bulunduğu bölgelerde de özellikle iç bölgelerde arkadaşlar lokal olarak oldukça kuvvetli olabilir. Çünkü gök gürültülü fırtınalar çok kuvvetli arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz ya arkadaşlar gök gürültülü fırtınalar oldukça etkili olması bekleniyor yine. Evet, ayın yirmi beşi yirmi altısı gibi arkadaşlar yine e, çoğunlukla sıcak bir hava, az yağışlı ve sıcak arkadaşlar. Şu anda öyle görünüyor. Evet. Evet, şu anda ya sıcaklık durumuna bakalım inşallah arkadaşlar. Şöyle bakalım sıcaklık ne durumda. Şu anda bayağı bir sıcaktı arkadaşlar zaten. Ee, çarşamba günü görüyorsunuz. Avrupa genelinde arkadaşlar oldukça sıcak bir hava görünüyor. Evet, yarın ise yine arkadaşlar e, sıcak ve nemli arkadaşlar. Bu arada nem de çok fazla var. Ee, yine Marmara'da, Ege'de, İç Anadolu'da zaten güneş sıcak arkadaşlar. Karadeniz biraz daha serin görünüyor. Evet, Cuma günü arkadaşlar neredeyse aynı.
Evet, şu anda Ege'de arkadaşlar. Şu anda Ege'de arkadaşlar yine cumartesi de pazarda sıcak olabilir. Ee, Karadeniz biraz daha serin gibi arkadaşlar. Evet, bayağı bir ses var arkadaşlar. Kusura bakmayın dışarıda, dışarıda olduğum için. Yolun kenarındayım. Evet, şu ayın yirmi ikisi gibi arkadaşlar sanki böyle Balkanlar üzerinden bir soğuk hava inşallah e, gelişiyor gibi inşallah. Ona da inşallah akşam güncellemesine bakarız diyelim. E, şu anda ülkemizde arkadaşlar Marmara'ya geliyordu bir ara ama şu anda e, değişti. Evet, yani önümüzdeki günler arkadaşlar e, sıcak olmaya devam edebilir. E, Karadeniz dışında sadece Karadeniz'de biraz daha nispeten serin olabilir arkadaşlar. Önümüzdeki bir hafta on gün boyunca e, az yağış ve ço çoğunlukla arkadaşlar güneşli ve sıcak ve nemli havalar birçok bölgemizde bekleniyor. Özellikle Ege, İç Anadolu, Akdeniz, Güneydoğu Anadolu arkadaşlar, Doğu Anadolu bekleniyor. Sıcak hava bekleniyor arkadaşlar. Orta Karadeniz'in biraz daha iç kesimlerinde görülebilir. Evet, değişimler oldukça inşallah aktaracağız arkadaşlar. Sürekli değişebilir. Bunun da bilgisini verelim inşallah. Evet, hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. İnşallah akşam e, belki canlı yayında buluşuruz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Güle güle.